Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet, F C yirmi dört oynayacağız.
Bugün maç yapacağız.
Arkadaşlar.
Gözüksün oğlum, çek.
Dur. Arkadaşlar dursanıza şöyle kamerayı. Heh.
Arkadaşlar bu arada beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi?
Evet görüyorum.
Yani. Arkadaşlar ben yeneceğim zaten. Bu kolay benim için. Dur lan. Ya benim şöyle yapmam lazım.
Arkadaşlar birazdan ağlarsa tamam mı?
Arkadaşlar yeneceğim ya. Hadi arkadaşlar oynayalım hadi.
Lan hayır.
Lan ne?
Saç.
<laughs>
Lan. Dur, rastgele yapacağız. Hayır, rastgele.
Tamam.
Rastgele. Dur ver, ver ben sana inanmıyorum.
Oğlum.
Antalya Spor. Beşiktaş! Beşiktaş çıktı.
Ya!
Beşiktaş.
Ama seninkinin ben ben sen niye benimkini?
Vallahi. Tamam bir daha. Tamam bir daha.
Dur sen de çık, sen de çık.
Dur. Ba ben seninkine basacağım.
Ben at.
Hayır ben. Tamam bas hadi. Bas.
İşte spor Fenerbahçe.
Yes! <laughs>
Aa, sen bir daha bak. Tamam ben Fenerbahçe'yi alıyorum. Tekrar bas. Tekrar bas. Tekrar bas.
Hayır abi ya ben Fenerbahçe.
Tamam tamam Fenerbahçe.
Ya abi ben Fenerbahçe'yi sevmiyorum ya.
Tamam Beşiktaş.
Hayır rastgele yapacağız. Gel. Bak gel. Dur.
İlk başta.
Ver ver. Arkadaşlar bakın. Lan.
Dur lan şeye gittin o yüzden.
Dur.
Heh, üç.
Başlıyor.
Ankara Gücü.
Ben atıyorum. Ki Gaziantep.
Tamam. Bu takımlar aynı abi güzel.
Dur. Takım yönetimi.
Dur lan.
Görmüyorlar oğlum. Bir dakika.
Heh. Dur lan. Şöyle. O bu sefer de çok şey oldu. Heh. Tam tam güzel.
Arkadaşlar eğer bu video e, çok like gelirse dışarıda mahalle maçı videosu çekeceğiz.
Evet. Arkadaşlar anlık bir kesim olur.
Hazır çek.
Hadi.
Zaten bu yener arkadaşlar yani. He, kaç senedir bunda. Ben, ben daha yani üç gündür oynuyorum ama yani kötüyüm.
Aynen kötüsün sen. Hep gol atıyor arkadaşlar.
on bir on bir bitmişti bir kere.
Welcome on a wet night for all concerned.
Başla.
It's been raining cats and dogs here.
Başlasana.
Dur dur benimki oynayalım.
Benimki de oynamıyor.
Tamam tamam seninkini de değiştir.
Ben bunlarla zaten.
Sen şunlarla mı oynuyorsun?
Hayır bunlarla.
Hayır.
Hayır değişti. Benim kesin şut bundur. Benim şutu bununla oynamam. Ben hayır.
Ya benim şut niye bu ya?
Bir bak benimki de öyledir kesin.
Hı.
Ve sen şimdi yap. Devam ediyor. Doğru sen şut. Bu da doğru.
Lan niye bunlarla yaptın?
Nasıl?
Ben bunlarla oynuyorum.
Bunlarlaydı. Bunlarlaydı. Bunlarla yaptım.
Ha iyi. Ha ne?
My name is Derek Ray, and joining me for
Eğer öyle bir şey yaptıysan vallahi.
Dur lan benimki şunlarlaymış.
commentary.
Arkadaşlar durun. Siz hemen görmeyeceksiniz bu sahneyi. Evet.
Arkadaşlar otuz like gelirse mahalle videosu çekeceğiz. Zaten saplarım ben bunu.
League action coming up on the menu for you.
Aynen.
Stuart, your expectations?
Well, thanks, Derek.
Mahalle.
The best coach I played under would always tell us before kick-off, earn the right.
Aha geliyor. Arkadaşlar ya bu. Bir kötü oynuyorum be. Oo kaleci.
Kaleci neymiş lan?
Buradayım.
Arkadaşlar kötü oynuyor.
Arkadaşlar bu maçta hile var. Siz de görüyorsunuz. Benim adamım koşmuyor.
Throw-ins given.
<laughs> Aha, ne yapıyor ya?
Ay.
Sen ne çıktı? Ha.
Aa, Azrail göz kırpsa gecem bizi.
Could cross it in here.
Sabah gecenin üstünde üstüme üstüme üstüme.
And still looking for space. Has eyes for goal.
Kaleci Nita!
Aa!
Oh, dealt with by the goalkeeper.
Kaleci Nita!
<laughs>
<laughs> Bu kaleci gol yemez.
Can someone get on the end of this?
Önü boş.
Oğlum
Nita.
Sadly for him.
Oğlum geç, vallahi görünmüyor hiçbir şey.
gerçekten de.
That's a waste of a good opening. That's a really poor attempt.
Tamam gir. Hadi Nita.
Montero.
Çıktı.
And the throw-in forthcoming.
Nasıl ya? Oğlum vallahi çek, oradan çekil. Görünmüyor.
Dur şuraya geç.
Bassogog.
Biraz daha.
Well, a really good run.
Yapma.
Oğlum niye
And they do have the ball, but not
İyi
atmıyor?
anymore.
koysa. Gol.
And he takes on the shot.
Ben çıkardım.
Nasıl? Arkadaşlar gördünüz mü pozisyonu ya? Arkadaşlar bu arada şunu söylemeyi unuttum. Ankara Gücü benim.
Still dangerous. And fine goalkeeping.
Gaziantep Gaziantep İbrahim.
The corner kicks keep on coming.
Ha, ikinci korner.
Laid over and ably dealt with.
Hocam. Vur lan.
Well, lovely work to get past his man. Well, defending always has to be a team effort. Good piece of covering.
Çıkarım.
And plenty of scope
Çıkma.
Lan lan lan.
to be creative in that wide position.
Yapma. Sakın.
Gives it a go.
Helal
Nasıl bir kaleci?
The goalkeeper didn't have to work quite as hard.
kaleci.
As I thought he might initially.
Arkadaşlar benim kaleci çok güzel yani.
Benimki de Nita arkadaşlar söyleyeyim.
Well, you can probably see why we're focusing on this guy as one to watch.
Bu arada arkadaşlar kimi tutuyorsunuz yorumlara yazın.
Stuart, in particular, what do you expect to
Değil mi?
Arkadaşlar beni
see from him?
Well, Derek, he's the perfect finisher.
tutuyorsunuz tabii ki de. Mahir yazın yorumlara.
He's got a great shot in him.
Benim kanalımı da söylesene oğlum.
Movement is excellent, and in one v one situations, you always expect him to score.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim bize. İbrahim'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı yani.
Untidy on the ball.
Aha geliyor, geliyor.
Oh, good vision.
Nasıl? Gol.
Can he make it count?
Helal olsun. Helal.
There it is! The opening goal of this match, and what a start they've made!
Arkadaşlar bir sıfır. Daha.
So the ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Aa, yapma!
Through here.
Yapma! Ne yaptın?
Well, without wanting to put too fine a point on it, that goes down as a tame effort and easy for the keeper.
Arkadaşlar atamadı.
Arkadaşlar kesin beni tutmayacaksınız.
And nicely struck. And through here on the volley.
Arkadaşlar çok fena vurdu.
Well, he'll be frustrated with that finish. That was a big opportunity there.
Ya yener ya arkadaşlar kaç gündür onlar almış. Sen Maximin mi tamam.
Ben her gün oynuyorum. Tabii yeneceğim.
Oh, good play this. Can he finish? Oh, a smart stop.
Ama aslında sen de her gün oynuyorsun. Çünkü her gün buraya geliyorsun.
And over comes the corner. Could still be dangerous. Oh, a tremendous block.
Lan oğlum nasıl atamıyorum?
And a decent save. Full credit.
Sen benden çıktı. Ya kafanı.
Ne? Küfür etme.
And a goal here!
Arkadaşlar nasıl attı?
Arkadaşlar kötü oynuyor.
Tebrik ediyorum.
And nothing the keeper could do about it whatsoever.
Sağ ol.
Arkadaşlar nasıl attı ya?
Arkadaşlar bu arada aynı sınıftayız.
Arkadaşlar bir golü izleteceğim size.
Well, there it is. Quite clearly, it takes a deflection, and that's enough to beat the
Bakın.
Lan yanlışlıkla hocam.
keeper. Not much he can do there.
Pardon arkadaşlar.
Ya pardon ya.
So underway again here on the back of that leveller.
Oğlum dakika bir lan.
Totally fooled him. Good defending at the end and danger averted for now.
Ne dakika bir dakika olmuşsa.
Hayır gol yiyecek. Gol yiyeceğim diye. Biraz
Amo.
Promising looking attack.
başı.
Alo yapma.
Five.
Sakın. Arkadaşlar giriyor.
Gol izlet.
Two goals in quick succession.
Gol izlet.
Now they have the lead. No wonder they're celebrating.
Dur şuraya geçeyim. Heh.
Uzaktan.
Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back.
Arkadaşlar izleyin.
Arkadaşlar dursanız abi.
Inside, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Arkadaşlar video bitsin ya.
There's no stopping that.
Bence bitsin.
What a great finish.
Arkadaşlar video bitti. Bay bay.